Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz Granny Chapter 3'te beraberiz arkadaşlar. Haydi oyuna oynayalım ve oyunda bizi nasıl bir serüven beklediğini görelim. Bakalım arkadaşlar, başlıyoruz. Oynayacağız arkadaşlar ve göreceğiz ne olup bittiğini. Bakalım. Bakalım. Bir ufak ses açayım. Tamam, ses açıkmış. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar haydi bakalım. Oyun başlasın. Haydi. Haydi haydi. Arkadaşlar gün 1 ile beraber oyuna başladık. Arkadaşlar speedrun tadında olsun istiyorum. Hızlı olsun istiyorum. Çabuk olsun istiyorum. Yani maksat. Arkadaşlar çok fazla video çekiyorum. Yorgunum yani ya. Yoruluyorum. Yalan yok. Arkadaşlar şu an yani PUBG Mobile kanalında arkadaşlar aktif etmek istiyorum. O da aklımda da bakacağız. Şu an arkadaşlar bayağı aklımda bir fikirler var. Yani bunun için arkadaşlar yani yorucu bir serüven arkadaşlar bu. Umarım serüvenin sonu güzel biter arkadaşlar. Yani bayağı bir yorulacağım. Onu biliyorum. Video çek, editini ya. İşte video çek işte kes, kırp falan. Onlar zor oluyor. Yeniden bak herhangi bir sakıncası var mı? Yani uygun mu falan işte onlarla ilgileniyorum arkadaşlar. Burada niye bir şey yok? Ya da ben mi göremiyorum? Aa. Göremiyorum. Slender'ı git başımdan. Gözünün yağını git başımdan. Granny gelmez mi? Granny gelir arkadaşlar. Bu yüzden gelsin. Gelsin Granny, gelsin, gel. Gel Granny. Sen de gel Granny. Gel Granny. Dur merak ettim acaba Granny bunu ne yapacak? Granny? Ya Granny yapma bunu ya. Granny yapma bunu bana ya. Durdu durdu. Orada öttü ya. Arkadaşlar takıldık, Granny şu an peşimde. Şu an Granny arkadaşlar beni öldürmek için uğraşıyor. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım Grandpa gelmez ya. Grandpa gelirse sıkıntı. Aslında Granny'den kaçınca Grandpa geldi. Yapacak bir şey yok Grandpa. Evet arkadaşlar sakiniz, sessiziz. Şu an arkadaşlar farkındayım ama halledeceğiz. Şu an ikinci gündeyiz. Biraz zorlandığımızın farkındayız. Yani arkadaşlar üçüncü gün beni biraz zorluyor. Haydi açıl, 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 açıldı. Harika, harikasın. Bakayım. Aha burada bir şey var lan. Varsa bu burada kalsın ya, bir şey olmaz. Bu burada kalsın. Ya benim için önemli olan hususu weapon key'i bulayım da weapon key ile.
Uy, iyi buldum ha. Bunu iyi buldum. Bunu bulursak iyi. Ama gene etrafa bakar olayım da biraz. Odun da bulduk. Granny. Gel babana. Gel babana. Kaç ulan. Şaka maka bir yana arkadaşlar. Granny beni artık sinirim bozmaya başladı. Yani böyle bir artık olabilir mi ya? Ne tür... Ya sıkıldım ya. Köşeye dönemeden vurdu ya la beni. Yeter la. Dede senin ben gözün var ya çok güzel. Çok güzel işler oluyor bu yaşına rağmen. İyi vuruyorsun. Ay. Neyse, yapacak bir şey yok. Abi bari köşeye bak. Köşeye dönmeme az kaldı. Açılıyor. Açılmasına az kaldı. Açıldı, gidelim. Bakın rahatız, relaksız. 10 numara 5 yıldız. Devam ediyoruz. O orada kalsın ya. Bir şey yok. Abi weapon key bulmam lazım, onu biliyorum tek. Weapon key arıyoruz şu an. Hayır, yok. Yok, yok, yok. Var. Weapon key buldum. Bakayım buralarda daha belki bir şeyler bulabilirim. Arkadaşlar herhangi bir şey yok. Aramaya. Granny. Zorluyorsun beni moruk. Ulan yaşından baş utan lan. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anlık yani. Dedenin böyle olur olmadığını çıkmaları var ya biraz benim yani nasıl diyeyim yani biraz sinirimi bozuyor yani. Dikkat yani bak. Yani dede yani ahlaki kurallara göre ağzımı bozmuyorum yani ama bu bozmayacağım anlamına gelmiyor. Şu an sen beni çok zorluyorsun dedeciğim. Yani yaşına güvenme yani. Çünkü arkadaş eli silahla geziyorsun. Benim moralimi bozuyorsun yani. Evet, aramaya devam. Dedeciğim benim. Ahlaki kurallara hiç ağzımızı bozmuyoruz arkadaşlar. Ağzımız sağlamdır. Yani umarım bozmam ya. Sağlamdır da güvenemiyorum yani. Açalım şuradan. Ahlak kurallara göre arkadaşlar ağız bozmayacağım. Bozmayacağım. O silah azar benim elime geçer. O silah bir benim elime geçsin. O zaman sen beni dede gör. Abi taş yok. Koca ormanda taş yok. Neyse adam buldum. Yani illa yakınmam mı lazım ya? Bir tane taş çok şeymiş diyorum.
Aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Şuradan bir taş da aldık, gidelim. Şimdi yukarı gidelim ve ahlaki kurallar arkadaşlar ağzımız bozulmayacağına inanıyorum. Aha ya dede. Uyu dede uyu. Sonsuza kadar uyu. Gel gel gel. Aha gelme. Mermi yokmuş la. Kaç la. Dur dur dur. Şurada vardır mermi. Yedim seni Granny. Gel Granny. Gel Granny. Gel Granny. <laughs> Nasıl bir ölüş lan o? Arkadaşlar silah mermisi. Dede şansına küssün. Abi uyumayacaktı. Ben dedenin uyu yani şaşırdım yani. Bilsem sapana aramazdım yani weapon key'im. Evet şu an rahatız arkadaşlar. Şu an onlar düşünsün. Silah şu an benim elimde. Silah kimdeyse kral olur. Şu an kral benim. Şunu alayım ben. Aşağı atacağım. Ben buraya baktım mı? Tamam. Dur bekle. Bir yukarı gidip bakayım ben ya. Biraderim çekilir misin? At şunu. Bana şimdi ne vereceksin? Aa, para verdi. O silahı almam lazım. Çünkü o dediği o silahı kaptıramam. Yani baksana dedenin beni getirdiği durum. Dede var ya perişan etti beni. Dede var ya beni silah nerede? Dede beni perişan etti, perişan. O dede var ya bitireceğin o dedeyi. Dedem. Dedem. Hı. Sen nereye kaçıyorsun dede? Seni gördüğüm yerde vur emri çıkardım. Seni gördüğüm yerde vuracağım. Abi adam beni perişan etti, gözünün yağınıyım ya. Oradan çıkıyorum vuruyor, buradan çıkıyorum vuruyor. Yoruldum gari ya. Adam elde sağlam. Kalkamıyorum. Gir şuradan içeri. Perişan etti beni adam. Slender bir dur ya. Bir şey verme tamam. Şuradan yukarı çıkayım bir. Dur. O şeyi açarsam daha rahat gezik. Kaç. Kaç ula kaç. Kaçanlar nasıl alamaz derler. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani gelsin buraya. Allah'ım yarabbim ya. Şunu alması bile sorun ya. Acaba korkudan mıdır bilemiyorum. Yukarı çıkayım ben. Abi önce şunu alayım ben ya. Vallahi bak şu daha önemli benim için. Önce şu şartelleri yapayım. Şartelleri yaparsam daha rahat oynarım.
Şimdi devam ediyoruz. Ha dur dur. Şarteli yaptık. Aha. Bir crank kaldı. Crank'ı bu. Aha. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik. Açsana birader ya. Şimdi nerede lan bu? Aha orada. Orada. Tabi tabi görürsün sen beni. Sen görmediğin bir şey var mı zaten? Oyunu bitirdik bu arada ha. Eğer gideceğim de crank'ı şey bulursam crank'ı bitiriyoruz arkadaşlar oyunu. Slender'i bir dur ya. Slender'i ya dur ya. Senle mi uğraşacağım Slender'i ya, bir dur ya. Az kalsın öldürüyordun beni. Abi şu an canım çok az. Slender'e yardım edemeyeceğim. Teddy bulsam ederdim. Şu an Slender'e yardım edemeyeceğim çünkü beni az kalsın öldürüyordu. Abi. Şuradan yukarı çıkayım da ben. Şimdi dur bakalım. Şeyi de bulduk. Tahtayı da bulduk. Tahta da galiba yukarıdaydı. Evet devam ediyoruz. Umarım yukarıda kimse yoktur ya. Yukarıda biri varsa yandık. Şurayı ben bir açayım da. Orayı açtım. Şu an tek bir şey kaldı. Onu da yapıp kaçacağım ben direkt. Uğraşamam. Şurayı değil mi o? Hadi hop bir. Hop. Gelebilir. Bak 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 yukarı nasıl bakıyor. Gel Granny. Gel bana Granny. Granny, Granny, Granny. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gelebilir Granny, bizlik bir sakıncası yok. Biz zaten arkadaşlar şuradan kaçacağız. Direkt oraya açacağız ve crank alıp kaçacağız buradan. Yani umarım crank aradığımız yerdedir. Benim için çok iyi olur. Gelsin Granny, benlik sakıncası yok. Bir tamam beni nerede olduğumu unuttu. Şu gelsin gideceğim direkt zaten. Hah. Gel bura. Hadi yukarı gidelim. Evet arkadaşlar şu anlık her şey hazır. Şu an sadece crank'ı bulmam gerek. Crank'ı, Brinding yani köprünün şeyini bulmam gerek. Anahtarını. Anahtarını buldum arkadaşlar. Oyun bitiyor. Yani ben rahatım. Harikayım. Güzelim. Devam ediyoruz. Umarım crank buradadır ya.
Sabırlıyım değil mi ama? Şuraya saklanayım da ben şunun gitmesini bekleyeceğim ya. <sighs> Abi orada durmuş bakıyor ya. Biraz bekleyeceğim ya. Orada gitmesini bekleyeceğim. Çünkü Crank oradaysa direkt oyunu bitireceğim. Oradan geçtim ben direkt bana yumruk atar. İyi tamam gitmiş. Abi bazen de gitmeyeceği tutuyor ya. Bak şuradan geçelim. Ah Crank burada değil, yandık. İşte şimdi yandık. Şimdi yandık. Şimdi ne yapacağım? Crank yok. Acaba Crank buradan çıkar mı ya? Farkındayım farkındayım. Where are you? Hadi. Devam ediyoruz. Hop oturduk. Hadi otur. Ay. Şunu da çalıştıralım. Ne bu? Safe cave. Belki Crank onun içinde çıkar ya. Biz yukarı çıkıyoruz. Haydi hayırlısı. Haydi gidiyoruz. Ay. Şuradan ineceğim Safe Cave'in olduğu yere. Umarım Crank orada bulurum ya. Crank bulamazsak sıkıntıya gireceğiz. Hadi Crank çıksın. Ted, hadi şansına Ted'i bulduk. Hadi Ted'i bulduk şansına. Hadi bakalım şu an Slender'ın şansına Ted geldi arkadaşlar. Ya merak ettim burada bana ne verecek? Ona göre hareket edeceğim. Ha, coin veriyordu burada, unuttum. Ama biz bir de Crank arıyoruz. Crank'ı bulduğumuzdan bitiyor ya. Ya muhtemelen buradan da Padlock key verecek ya. Padlock key verecek burada. Hadi Padlock key. Hadi Padlock key geliyor mu? Padlock key geldi. Ne gelecek? Tamam burada. Hadi aşağı inelim. Abi Crank acaba... Crank. Aşağıdan silah alacağım bu arada ya. Çünkü bitiremem yoksa. Devam ediyoruz. O silahı almam lazım. O silahı alırsam birazcık olsun rahatlayacağım. Konuşmama bile izin yok. Ay.
Abi dalga mı geçiyorsunuz ya? Abi taksi taksi gelin, tamam mı? Taksi taksi gelin, tamam mı? Sen bir takside gel, o bir takside gelse, tamam mı Granny? Oldu mu Granny? Sonra kızdı mı kızdı oluyor ya. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ağzımı bozmayacağım. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şey yok. Şu an sakinim. Bir nefes aldım verdim. İyiyiz arkadaşlar. Rahatız, relaksız. Ağız bozma yok. Yani iyiyiz. Umarım Crank'ı bulabilirim ya. Alabilsem şunu. Son bir yer kaldı. Son bir yer değil de işte. Aklımda bir yer kaldı. Aklımda bir yer kaldı. Pet location aman. Pet location şu an kalsın. Evet. Yukarı çıkalım. Bakalım. Umarım Crank'ı verir de oyunu bitiririm ya. Şu an tek istediğim Crank'ı bulup oyunu bitirmek. Hadi bakalım. Şu Crank'ı bulalım da oyun bitsin artık ya. Haydi. Oha da oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim bu arada. Oyunu bitirdim, oyunu bitirdim, oyunu bitirdim. Ay abi mutluyum abi ya. Çok mutluyum ya. Son canlı oyunu bitirdim ya. Granny beni gördü mü? Görmedi. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Arkadaşlar mutluyum. Sen istediğin kadar da Granny. Bitirdik oyunu. Şu an tek şey dedenin beni çıkıp vurması. Umarım çıkıp da vurmaz bir yerden. Tamam, dede de buralarda değil. Ay oyunu bitirdiğime seviniyorum ya. Aç şunu. Oyun bitti. Burada kamera falan var mı? Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik. Güzeldi. Arasın dursun arkadaşlar. Slender'ı de kurtardık. Abi Slender'ı zaten kurtarma ihtiyacı yok muydu? Kurtardık onu. Niye hala burada? Neyse arkadaşlar, sıkıntı değil. Biz oyunu bitirdiğimize sevinelim. Granny 3 arkadaşlar sonuna geldik. Güzeldi. Güzel bir oyundu. Son canla bitirdik oyunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Granny Chapter 3'ün sonuna geldik. Böyle videoyu hepsini beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Bay bay. Güzeldi. Çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Son anda kurtardık. Güzeldi. Bay bay.